Selam, herkese merhaba. Bugün semizotu çorbası yapacağım. Bebeklere çok faydalı semizotu. Bir demet semizotu kullanacağım. 3 küp peynir altı kullanacağım. 2 yemek kaşığı da arpa kullanacağım. Yarım havuç kullanacağım. Bir tane de biber kullanacağım. Biber, kırmızı biber bebeklerin iştahını da açar. Bir tane de arpacık soğan kullanacağım. Hem bağışıklık sistemi için de iyi, hem bebeklerin iştahını da açar. Şöyle yapacağım ben. Havucumu ekliyorum. Yarım havuç. Evet. Soğanımı da katıyorum. Biberlerimi de katıyorum. Bir tane biber ekledim. Bir demet semizotu ekledim. Benim semizotum küçüktü. Miktarı az tutabilirsiniz. Evet, suyumuzu da ekleyelim. 2 yemek kaşığı da arpamı ekliyorum. 3 küp peynir altı kullanıyorum. Peynir altı da olur, et suyu da olabilir, tavuk suyu da olabilir. Kıyma da kullanabilirsiniz. Yarım bardak daha su kullanacağım. Sebzelerin üstünün geçmesi gerekiyor. Evet, geçti. Şöyle ocağa alacağım. Bir 15 dakika, 20 dakikaya yakın pişireceğim. Bu tarif 6 aylık bebekler için de uygundur. İçinde çünkü havuç, semizotu bir de kap biberi var. Soğanla bebeğiniz gazlı değilse soğan da kullanabilirsiniz 6 aylık bebekler. Eğer gaz sorunu varsa bebeğinizin soğan kullanmayın siz bu tarifte. Biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Ben göz kararı döküyorum. Miktarı artık biliyorum ne kadar dökeceğimi. Evet, çorbam hazır. Blender'dan geçeceğim. 18 dakikaya yakın kaynattım ben. Altını kapatalım. Dediğim gibi 6 aylık bebeklerin gazı varsa soğan kullanmasın.
Yoksa bu tarif 6 aylık bebekler için de uygun. Biz semisotunu böyle, ben semisotunu böyle hafif haşlayıp önüne bırakıyorum. Öyle değil. Öyle de yapabilirsiniz çorbaya katmadan. Evet, çorbamız hazır. Ben biraz pütürlü bıraktım. Pütürlü yiyebiliyor. Bebeğiniz pütürlü yemiyorsa biraz daha çok blenderdan geçersiniz. Şimdiden bebeklerinize afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım lütfen.